Sevgili seyirciler, Elazığ'da kuyumculuk mesleğinin duayenlerinden Vahit Eriş dün gece hayata gözlerini yumdu. Sayısız kuyumcu ve sarraf yetiştiren merhum Vahit Eriş, öğlen namazını mütakip İzzet Paşa Camii'nde kılınacak olan cenaze namazının ardından Harput'ta aile mezarlığına defnedilecek.
İlimiz kuyumculuk mesleğinin duayenlerinden bu alanda sayısız kuyumcu esnafı yetiştirerek mesleğe katılmalarını sağlayan ilimizin köklü kuyumcu ve sarraflarından Vahit Eriş vefat etti. İstanbul'da dün gece hayata gözlerini yuman Elazığ kuyumcu esnafının ulu çınarı Vahit Eriş, bir süreden bu yana kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi görürken, pazartesi günü açık kalp ameliyatı geçirerek tıkalı olan dört damarı değiştirilmişti. Ameliyatının ardından yoğun bakımdan çıkartılan Vahit Eriş, dün gece girdiği şeker komasından çıkamamış ve saat sıfır bir otuz sularında hayata gözlerini yummuştu. Bu akşam uçakla Malatya'ya, oradan da karayoluyla ilimize getirilecek olan Vahit Eriş'in cenazesi, yarın İzzet Paşa Camii'nde öğlen namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Harput'taki aile kabristanında toprağa verilecek. İzzet Paşa Vakfı Başkanı Nihat Eriş'in de abisi olan Vahit Eriş, yetmiş üç yaşında ve dört çocuk babasıydı. Bu arada Elazığ'daki kuyumcu mağazaları da mesleklerinin ulu çınarı, ustaları Vahit Eriş'in vefatı nedeniyle mağazalarını yarın kapalı tutacaklar. Turan Medya Grubu olarak merhum Vahit Eriş'e Allah'tan rahmet, kederli Eriş ailesine, yakınlarına ve ilimiz kuyumcularına başsağlığı ve sabır diliyoruz.